Bağırsak kanseri belirtileri, bağırsak hareketlerinde değişiklikler. İshalde, kabızlıkta, kolon hücrelerindeki anormalliklerle ilişkili olabilir. Tamamlanmamış bağırsak hareketleri, idrarı tutamamak veya sürekli olarak ince dışkı, doktora danışmak için yeterli bir sebeptir. Her ne kadar bu belirtiler kötü alışkanlıklar veya yaygın koşullar yüzünden çıkmaya eğiliminde olsa da bunların bu tür kanserlerin olası bir risk faktörü olarak düşünülmesi gerekmektedir. iki. Dışkıda kan. Dışkıda kan varlığı bağırsak kanserinin en önemli işaretlerinden biridir. Bu belirtiye çeşitli sindirim bozuklukları da neden olsa da bağırsakta bir tümörün varlığını da belirtiyor olabilir. Buna ek olarak dışkıda kan, hastalıkların riskini taşıyanların arasında oldukça yaygın. Peki hangi hastalıklar? dört tane. bir. Gastrit. iki. Ülseratif kolit. üç. Koh hastalığı. dört. Kronik kabızlık. Ve bağırsak kanseri belirtilerinden üçüncüsü, anemi. Anemi, oksijenin vücuttaki tüm hücrelere taşınmasında sorumlu olan kırmızı kan hücrelerindeki azalmadan kaynaklanan bir hastalıktır. Anemiye genetik, beslenme faktörleri ya da aşırı kan kaybı neden olsa da bağırsak kanseri de bunun sebeplerinden biri olabilir. dört. Abdominal ağrı. Karın ağrısını kanser belirtisi olarak görmek çok zordur. Çünkü hazımsızlık veya yaygın mide sorunları gibi çoğu vakada bu yaşanabilir. Fakat sürekli olarak ve anlaşılmaz bir şekilde ortaya çıktığı zaman bir uzmanın sorunu iyice analiz etmesi önemlidir. Bu ağrının aniden görülmesi bir şeylerin bağırsaktaki ortamı değiştirdiğini gösterebilir. Ayrıca bakteri florasında bir değişikliğe işaret edebilir veya bu bölgedeki hücrelerin aşırı derecede büyüdüğünün işareti olabilir. beş. Ani kilo kaybı. Elbette kilo vermek hemen hemen herkesin istediği şeylerden biri. Bununla birlikte genellikle sağlıklı bir beslenmeye sahip olarak ve düzenli egzersiz yaparak gerçekleşebilir. Aniden ve hiçbir çaba sarf etmeden şayet kilo vermeye devam ediyorsanız, bu neredeyse her zaman bir tür hastalığın işareti olmaktadır. Bağırsak kanserinden muzdaripseniz, iştah azalması ve beslenme yetersizlikleri yaşıyor olabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. altı. Kusma. Hazımsız veya sindirim güçlüğünden kaynaklanan kusma normaldir ve kısa sürede ortadan kaybolur. Bununla birlikte tekrarlayan veya istemsiz bir belirti olarak göründüğünde veya belirgin bir durum sebebiyle görünmezse endişelenmenin zamanı gelmiş olabilir. Bu tür kusmalar birçok sağlık sorunu sebebiyle olsa da bağırsak kanseri bunu genellikle kışkırtır.
Bunun nedeni bağırsak hücrelerinin anormal şekilde hareket etmeye başlamasıdır. Bu da genellikle dehidrasyona, yorgunluğa ve fazla asidik bir ortama neden olur. yedi. Aşırı gaz. Bağırsakta aşırı gaz, bağırsak kanseri gelişimi nedeniyle bakteri florasının geçirdiği değişikliklerden kaynaklanabilir. Tabii ki genellikle vücuttaki diğer değişikliklerle de bağlantılı olabilen bir semptomdur. Bunun nedeni bazı yiyeceklerin, yaygın hastalıkların ve sağlıksız alışkanlıkların da bu belirtiyi oluşturmasıdır. Hastalığın zamanında tespit edilmesini sağlamak için bu semptomların nasıl tamamlanacağını ve nüksetme ihtimalini analiz etmeyi bilmek hayati önem taşımaktadır. Bu semptomların aynı anda iki veya daha fazlasının görülmesi ilgili tıbbi testleri istemek için yeterlidir. İşte bu yedi belirti sizde varsa